Kolay bir bağdaşa doğru yerleş. Eğer ihtiyacın varsa bir minderin ucuna doğru oturarak sırtının dikliğini, biraz daha bacaklarını aşağı doğru kendini bırakmasını destekleyebilirsin. Derin bir nefes al burundan karnına doğru. Ağızdan büyük boşalt. İhtiyacın varsa birkaç tane daha tekrarla bunu. Ve son bir tur daha. Gözlerin kapalıysa aralansın. Elleri getir ileriye doğru uzat. Sağ dirseğini sol dirseğinin üzerine doğru getirip ister ellerin üstünü bir araya getir, ister avuç içlerin gelebiliyorsa bir araya gelsin. Dirsek uçlarını kaldır hafifçe karşıya doğru. Sırtının arkasındaki uzamaya doğru getir dikkati. Derin bir nefes al. Sanki kürek kemiklerinin arasına doğru gidiyormuş gibi nefes. İyice genişlet sırtı. Ağızdan uzun boşalt. Ve rahatlasın sırtın ortası. Bir tane daha al geniş. İyice ger kürek kemiklerinin arasını, büyük boşalt ağızdan. Ve bir sonraki turda dirsek uçlarınla birlikte daireler çizmeye başla önünde. Bir tarafa doğru. Burundan al nefesi, burundan uzun boşaltarak pratikte kalmaya devam et. Ve terse doğru çevir dairelerini. Yavaşça çöz elleri, kolları yukarıya doğru uzat geniş bir nefesle. Nefes verirken yanlardan indir kolları aşağıya. Bir tane daha al, yanlardan yukarıya doğru uza. Ver yanlardan indir aşağıya. Bir sonraki turda getir sol dirseği sağ dirseğin üzerine koy. Eller gelebiliyorsa bir araya geldi. Kaldır dirsek uçlarını karşıya. Üç derin nefes kürek kemiklerinin arasına doğru al. İyice genişlet. Uzun boşalt ağızdan. İki tane daha. Ve son tur. Ve dirsek uçlarınla diğer yönden daireler. Burada aşırı öne kapanmana gerek yok. Daha çok daireleri üst sırtta tutmaya çalış. Sonra tekrar diğer tarafa doğru çevir.
Ve yavaşça çöz kolları, şöyle ellerinle çaprazlayıp kendi gövdene doğru sarıldın. Ayaklarının bağdaşını değiştir. Hangisi öndeyse onu arkaya doğru al, arkadakini öne doğru al. Gövdene sarılmaya devam ederken şimdi gövdeyle birlikte geniş daireler çiz. Burundan al nefesi, burundan uzun boşalt. Ve diğer tarafa doğru. Yavaşça kal, çöz elleri, ayakları ileriye doğru uzat. Sol topuğunu kalçana doğru çekip ayağının ve dizinin rahat ettiği bir yere doğru ayağı yerleştirdikten sonra bir parça daha sol dizini geriye doğru açarak böyle bir L şekli gibi bacakların önünde bir açıklık yakala. Eğer burada geriye doğru çok fazla çekiliyorsan hala minderin ucunda kalabilirsin. Sağ elin sağ bacağa gelsin. Nefes alırken sol kolunu önce ileriye doğru uzat. Sonra yavaşça kocaman bir daire çizerek nefes verişte arkadan aşağı indir. Alırken öne doğru uza. Verirken döndür, aşağı indir. Bir tane daha al uza. Ver, dön, indir aşağıya. Ve tekrar öne geldiğinde elleri koy uzun bacağın iki yanına. Sırtını dik tutmaya devam ederken göbek deliğini hafifçe üç üst bacağına doğru ağırlaştır ve kal burada. İki derin nefes. Yavaşça doğrulmaya başla. Al sol bacağı nazikçe öne. Aynı şeyi sağ tarafta yapacağız. Sağ topuğu kalçana doğru çek. Dizini hafifçe geriye doğru aç. Sol bacak uzun, dikliğini bul önce. Sol elin kalsın sol bacağın içinde. Nefes alırken sağ kolunu ileriye doğru uzanıp kocaman bir daireyle gövdeyi çevirebildiğin kadar arkaya çevir. Nefes verirken tekrar gel öne ve alırken uza. Bir tane daha. Ve bir sonraki yere geldiğinde elleri uzun bacağın iki yanına doğru koy. Gövdeyi dik tutmaya devam et. Ve bir parça daha olabiliyorsa göbek deliği üst bacaklarına doğru yaklaşsın. Yavaş yavaş doğrulmaya başla. Al arkadaki ayağını da öne, elleri koy geriye, biraz salla bacakları rahatlasın, biraz yere doğru vur. Buradan yavaş yavaş dört ayağa doğru geçmeye başla.
Eller yaklaşık omuzların altında, dizler yaklaşık kalçanın altındayken sırtını uzun ve nötr tutmaya çalış. Nefes aldığında sadece kürek kemiklerinin arasını yere doğru ağırlaştır. Dirseklerini bükmemeye çalış burada. Nefes verirken it orta sırtını iyice geriye doğru kabart. Alırken sadece kürek kemiklerinin arası insin araya. Verirken it sırtı geriye. Bir tane daha. Ve yavaşça kalçayı gönder, topuklarını, ellerini ileriye doğru uza. Yerleş çocuk pozuna. Bu, bu defa iyice parmak uçlarını uza ki ileriye koltuk altlarındaki germe bir parça daha artsın. Derin bir nefes al, büyük boşalt. Belki bir tane daha. Ve buradan kendi zamanında aşağı bakan köpeğe yerleş. Ellerin arasına doğru bak. Ve iki büyük adımda gel ellerin arasına katlan ikiye. Dolan nefeste topuklarını yere doğru bastırarak gövdeyi tam yol yukarıya doğru uzat. Kollarınla uza yukarıya. Nefes verirken tekrar aynı şekilde katlanacağım ikiye. Kalça geriye doğru inerken gövden üst bacaklarına doğru yaklaşsın, başı serbest bırak. Nefes alırken tekrar kalçayı araya ağırlaştır. Bas topuklarına, kollarınla gel yukarıya. Ver nefesi, tekrar katlan ikiye. Göğüs kafesi üst bacaklara yaklaşsın. Başı boynu sonra serbest bırak. Alırken bir kez daha açıl. Ver tekrar katlan ikiye. Ve kal burada, el parmak uçları yere doğru gelsin. Sol bacağı kocaman bir adımla geriye doğru uzat. Ayak parmak ucun takılı kalsın mata doğru. Ve birkaç tur böyle sol topuğunu geriye it, sağ dizini hafifçe öne al. Öne arkaya yaylan. Ve topuğu geriye uzattığında kal orada ve dolan nefeste kollarınla yüksek hamleye açıl. Nefes verirken getir elleri kalbin önüne bir araya. Al burada derin bir nefes. Boşaltırken gövdeyi hafifçe sağ bacağın üzerine doğru uzat. Ve yavaşça ağırlığı öndeki bacağa verip sol dizi çek bakalım göğsüne doğru. Sağ ayak aktif yere doğru itmeye devam ederken kendini sol dizi göğüs kafesine çekmeye devam ediyorsun. üç, iki, bir. Sol ayağının üstünü getir dola. Sağ alt bileğine, bileğinin dışına doğru yerleştirdin. Güzel. Tekrar oradan getir. Kocaman bir daireyle öne. Tekrar kocaman bir daireyle arkaya.
Tekrar kocaman bir daireyle öne. Bir tur daha. Bakışlar ileride sabit bir yerde. Tekrar göğse çektiğinde kal. Yavaşça gövdeyi öne doğru ilerken, eğerken sağ dizi bük, sol bacak tekrar yüksek hamleye yavaşça yerleşsin. Sağ dizi bük, kollarınla yukarıya açıl. Nefes verirken gel indir elleri, sol el parmak ucunu avuç içini ya da eli bloğa yerleştirerek sağ ayağın içinde yere doğru getir. Nefes alırken sağ kol yukarı, sol topuğu itmeye devam et geriye doğru. Yavaşça indir sol dizi yere. Sol topuğunu kalçana doğru çek. Eğer yakalayabiliyorsan sağ elinle sol topuğu yakalayarak kalçaya doğru çek. Ama bunu yakalamak için postürünü bozacaksan hiç gerek yok. Elin ileriye doğru, geriye doğru uzasın. Topuk sana doğru yaklaşmaya devam etsin. üç, iki, bir. İndir sola ayak parmak uçlarını yere. Sağ el sağ ayağın dışında yere. Arkadaki dizi yerden sıyır. Al öndeki ayağı geriye, tekrar aşağı bakan köpeğe yerleş. üç derin nefes. Bir sonraki nefeste sol ayak sol elin içinde önde yere. Sağ topuğu uzat geriye. Sağ ayağın parmak ucuna gel, topuğu it geriye. Birkaç tur böyle yaylan öne ve arkaya doğru. Ve bir sonraki arkaya gittiğinde it topuğu, ağırlığı ayağına doğru ver, öndeki ayağına doğru. Ve dolan nefeste yüksek hamleye yüksel kollarınla. Nefes verirken elleri getir kalbin önüne. Al derin bir nefes burada. Verirken gövdeyi uzun bir şekilde öndeki bacağın üzerine uzat. Kal burada. Hazır hissettiğinde ağırlığı ver öndeki ayağına. Çek sağ dizi göğsüne doğru yavaşça. Kal burada. Derin bir nefes al, boşalt. Sol ayakla yeri itmeye devam et. Hadi sağ dizi sağdan kocaman bir daireyle çevirerek sağ ayağını sol bileğine değdir. Tekrar oradan al. Kocaman bir daireyle karşıya ve yukarı. Bir tane daha. Tekrar öne geldiğinde kal. üç, iki, bir. Yavaşça sol dizini bükerken sağ bacak geriye doğru uzasın. Tekrar yüksek hamleye yerleş sol tarafta. Dolan nefeste kaldır kolları yukarı. Ver nefesi, sağ el sol el gelsin yere. Sağ avuç içi parmak ucu mataya da bloğa. Ve dolan nefeste sol kol yukarı. Gövdeyi çevir sola doğru. Derin bir nefes al, boşalt. Bir sonraki verdiğinde sağ diz yere, sol el arkaya doğru uzarken sağ topuğu kalçana doğru çek. Yakalayabiliyorsan yakala, yakalayamıyorsan kal orada benimle birlikte. Derin bir nefes al, boşalt. Bacağı tutmak için oldukça güç harcıyorsun.
Ve yavaşça tekrar eller öne, arkadaki ayak yere. Sıyır arkadaki dizi yerden, al öndeki bacağı geriye, aşağı bakan köpeğine dön. Derin bir nefes al, uzun boşalt. Yavaşça getir plank için omuzları el bileklerinin üzerine. Avuç içlerini parmaklarının arasını kocaman araladığından emin ol. Topuklarla geriye doğru uzarken kollar aktif, omuzlar aktif. Nefesini tutmadığından emin ol. Her nefes verdiğinde karın kaslarını hafifçe sırtına doğru yönlendir. Eğer mümkünse bir nefes daha. Ve yavaşça dirsekleri geriye doğru bükerek tam yol yere doğru gel. Karnını yerleştir mata. Elleri göğsün kafesinin iki yanına doğru koy. Ve dolan nefesle yavaşça kobra için göğüs kafesini, omuzları yerden sıyır. Başını çok fazla kaldırma, omurganın devamı kalsın. Ayaklarının üstüyle it yeri, bacakları aktifleştir. Bir nefes alışveriş daha. Ve yavaşça gel tekrar. Yanağını mata doğru yerleştir. Avuç içlerin gökyüzüne bakacak şekilde yerleştir yanlarına. Omuzlarını bırak yere doğru. Ayaklarını serbest bırak. İki nefes daha buradayız. Hazır hissettiğinde eller göğüs kafesinin iki yanına. Dön aşağı bakan köpeğine. Sağ tarafta üç bacaklı köpek için sağ bacağı yukarı ve geriye doğru uzat. Rahat nefes al, uzun boşalt. Sağ kalçayı sol kalçanın üzerine yuvarla şimdi. Sağ topuğu kalçana doğru çek, sol kalçaya doğru yönlendir. Sağ dizi hafifçe geriye ve yukarıya doğru uzat. Getir sağ dizi göğüs kafesine doğru yaklaştırırken omuzları el bileklerin üzerine gelsin. Tut burada dizi. Derin nefes al. Boşaltırken karın içeriye. Ve yavaşça tekrar sağ bacak yukarı ve geriye. Tekrar sağ dizi çek göğsüne. Bu defa sağ ayağını sol koltuk altından uzatıp solda yanda yere doğru yerleştir. Arkadaki ayağın içine doğru düşmeye başla. Ağırlığını sağ eline verip sol kolu yukarıya doğru aç. üç, iki, bir. Sol el gelsin yere. Çek sağ dizi yukarı ve geriye bir kez daha. İndir sağ bacağı yere. İki dizini aynı anda yere doğru yerleştir. Kalçayı bırak topuklarına. Derin bir nefes al çocuk pozunda. Uzun boşalt.
Bir nefes daha. Tekrar gel, aşağı bakan köpeğe yerleş. Sol bacak yukarı ve geriye. Sol tarafta üç bacaklı köpeğe yerleş. Her şey yolundaysa sol kalçayı sağ kalçanın üzerine devir. Sol topuğu sağ kalçana doğru çek. Getir sol dizi göğüs kafesine doğru çekerken omuzları el bileklerinin üzerine kal burada iki nefes. Bir nefes daha. Ve tekrar sol bacak geriye ve yukarı. Sol dizi çek göğüs kafesine bir kez daha. Geçir sağ koltuk altından ayağının dışını koy yanda yere. Sol, sağ ayağının içine doğru düş. Ağırlığı sol eline verirken sağ kolu yukarıya doğru kaldır. Kalçan aktif, ayaklar yere itmeye devam etsin. Ve tekrar sağ el yere. Sol bacak geriye ve yukarı. Ve tekrar aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al. Uzun boşaltırken iki dizi aynı anda yere doğru indir. Kalçayı bırak topuklarına. Derin bir nefes al, uzun boşalt. Hazır hissettiğinde gel dizlerin üzerine doğru yüksel, elleri koy alt beline, omuzları çek geriye doğru. Birkaç nefes sadece burada kal. Burada bazen omuzları geriye çekip göğüs kafesini, yani alt kaburgaları çok fazla öne doğru çıkarıp alt beli sıkıştırabiliyoruz. Dolayısıyla kaburgalarını hafifçe içeriye doğru yönlendir. Pelvisini nötr tutmaya çalış. Omuzları hafifçe öyle çek geriye. Nefes alırken sol kolu olduğu yerde yukarıya doğru kaldır. Nefes verirken hafifçe geriye doğru git. Üst bacakların izin verdiği kadar. Sonra getir sol eli topuğuna ya da bloğuna yakalamayı dene. Ve aynı şeyi sağ kol için tekrarlamaya çalış. Deve pozuna girmek için. Yakala topukları ve it ön, öndeki kasıklarını, üst bacaklarını öne doğru. Omuzları çek geriye. Rahat nefes almayı dene olduğu kadar. Ve yavaş yavaş tekrar çıkmak için sol kol yukarı, sağ kol yukarı. Kalçayı bırak, topuklarına gel ve oturuşa. Elleri getir üst bacaklarına. Derin bir nefes al. Omuzları çek kulaklarına. Ha, büyük boşalt ağızdan. Bir tane daha çek omuzları kulaklarına. Ve son bir tane daha.
Tekrar gel tahtaya. Parmakları tak mata doğru. Dolan nefesle kalçayı yukarı ve, yukarı ve geriye doğru kaldır. Ellerin arasına doğru bak. Ve iki büyük adımla gel ellerin arasına katlan ikiye. Dolan nefesle hafif dizleri bük, kalçayı geriye bırakırken topuklarına bastırarak kalçaları aktive et ve kollarını yukarıya uzat. Nefes verirken katlan ikiye yeniden. Al bas topuklarına yüksel. Ver katlan ikiye. Son bir tane daha al yüksel. Ver katlan ikiye. Kal orada, başı boynu serbest bırak. Sol ayak büyük bir adımla geriye. Sol sağ dizi düzleştir. Burada ellerin yerde, sırtın çok fazla yuvarlanıyor ve rahat edemiyorsan elleri yürüt öndeki bacağın üzerinde yukarı. Sağ kalçayı hafifçe geriye doğru it, sol kalçayı hafifçe öne al. Gövde uzun, başını çok fazla aşağı bırakma ya da çok yukarıya uzatmadığından emin ol. Öndeki ayağın baş parmağını iyice zemine doğru bastır. Yavaşça sağ dizi bük, elleri tekrar yere getir. Al sol ayağı sağın yanına, katlan ikiye. Al nefesi yarı yola açıl. Verirken el parmak uçları yere, sağ bacak büyük bir adımla geriye. Sol dizi düzleştir ve ellerini yürüt sol bacağın üzerinde ihtiyacı olan yere. Sol kalçayı al geriye, sağ kalçayı hafifçe öne doğru it. Gövde uzun, başının tepesi ileriye doğru uzasın. Sol ayak parmaklarını iyice bastır zemine doğru. Ve yavaşça sol dizi bükerken el parmak uçları yere, al sağ ayağı solun yanına, katlan ikiye. Dolan nefeste bas topuklara, kollarını yukarıya yüksel. Verdiğin nefeste eller kalbin önünde bir arada. Al nefesi bir kez daha yukarıya doğru açıl. Verirken otur sandalyeye, kalçalarını geriye doğru bırakırken. Ve oturmaya devam et, devam et, devam et. Ta ki seni dur, durduran yere kadar öndeki bacaklarının. Burada hafifçe topukları sıyır yerden. Gel kapalı bir squat'a. Yavaşça ellerinden destekle kalçayı araya doğru bırak. Gel yerleş matında, kalçanın üzerinde bir oturuş al.
Dizleri çek göğüs kafesine, alt bac- dizlerinin altından şöyle kollarınla sarıl üst bacaklarına. Buraya sarıldığında böyle sırtını yuvarlamak yerine sürekli olarak göğsünü üst bacaklarına doğru itmeye devam et. Ellerinle bacakları kendine doğru çekerken göğsünü ileriye itmeye devam ediyorsun. Ve belki ağırlık biraz daha oturma kemiklerine doğru gelmek istiyor kuyruk sokumundan. Çok fazla kuyruk sokumunda kalıyorsan itme kuvvetini biraz daha arttırabilirsin. Bir nefes alışveriş daha. Karnı dışarıya itmediğinden emin ol. Ve yavaşça koy el, ayakları yere. Dizlerini düşür iki yana doğru. Ayakları çek hafif, çek kasıklarına. Buradan katla gövdeyi bacak içlerine doğru. Sırtın istediği kadar yuvarlanabilir. Kasıklarındaki çok yoğun bir germe olmadığından emin ol. Germenin acı boyutunda olmadığından ya da dizlerinin rahat olduğundan. Belki de sadece buralarda daha rahat ve destekleyici bir poz olabilir bu. Gel yavaş yavaş doğrul. Derin bir nefes al. Boşaltırken gövdeyi bir sol dizine doğru çevir. Çevirebildiğin kadar. Sol omzunu geriye doğru çekerken sağ omzunu it öne doğru. Bakışlar arkada, matın sol arka köşesinde. Aldığın nefesle yavaşça dön ortaya. Ve nefes verirken sağ el geriye, gövdeyi çevir arkaya doğru. Dolan nefesle gel merkeze. İster böyle bir oturuşta kal. Kolay bir bağdaşa doğru geçerek. İstersen kendini sırt üstü bir yatışa doğru alıp böyle bir üç dakika beş dakika arası kalmayı deneyebilirsin. Gözlerin kapanmak istiyorsa kapansın. Rahat hissetmiyorsa olduğun haliyle senin için en rahat yer neresiyse orada sadece bir süre kaldığından emin ol. Ve ne zaman hazır hissedersen o zaman yavaş yavaş yeniden gözlerini açıp pratiği sonlandırabilirsin. Umarım hoşuna gitmiştir. Eğer seni desteklediyse videoyu beğenmeyi unutma. Yorumunu bırakırsan çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kal.